İlk baskısından bu yana dokuz yıl sonra yayınlanan otuz üç bölümlü, altı yüz on bir yazarlı, üç bin iki yüz kırk sekiz sayfa, iki ciltten oluşan Temel Pediatri kitabı alanında altın standart olmaya devam etmektedir. Türkiye Milli Pediatri Derneği, bilimsel faaliyetleri, bursları, ulusal ve uluslararası çocuk hekimlerine ve çocuk sağlığına yaptığı katkıları yanı sıra, çocuk sağlığı alanındaki temel bilgileri ve yenilikleri kapsayan bu kitabın ikinci baskısını tamamı güncellenmiş ve kapsamı yüzde yüz arttırılmış olarak iki cilt halinde sizlere sunmaktadır. Kitabın çocuk hekimliğinin tüm yan dal veya alt disiplin derneklerinin desteğiyle oluşturulması ülkemizde bir ilk olup son derece mutluluk vericidir. Pediatri bir bütündür ve bütün olarak ele alınmalıdır. Günümüz bilgi çağında bilgi çok hızlı bir şekilde artmakta ve değişmektedir. Dolayısıyla bu kitabın hazırlanmasında alanında ileri bilgi düzeyiyle donanımlı ve deneyimli kişilerin katkılarının olması önemlidir. Kitabın tıp öğrencileri, çocuk hekimleri ve asistanları, pratisyen hekimler ve aile hekimlerine faydalı olacağı düşüncesindeyiz. Değerli meslektaşlarımız ve sevgili öğrencilerimizin bu kitaptan yararlanmaları bizi memnun edecektir.